Yoldayım teyze. Geleceğim yemeğe ama önce uğramam gereken bir yer var. Oraya uğrayayım. Ondan sonra geleceğim yemeğe, merak etme.
Çok geç kalmazsın değil mi? Hayır, Mert seni arar da o yüzden soruyorum.
Gecikmeyeceğim. Merak etmesin. Mert beni sordu mu? Ha?
Annesiyle avunuyor çocuk. Araları iyi. Seni sormadı hiç.
Mert iyi mi?
Annesinin dizinin dibinden ayrılmıyor. Ben fırsat bulup ben de İclal'e soramadım. Bir şey olmuş belli. Çocuk geldiğinde kıpkırmızıydı. Annem diyor, başka bir şey demiyor. Merak ettim vallahi. Sen biliyor musun ne olduğunu?
Annesinin anlatacağı bir şeyler vardır eminim.
Bol bol bak aynaya Nur. Kim olduğunu unutma diye.
Saçmalık. Hadi Nur. Yüzün gülsün biraz. Herkes için en doğru karar verdin.
Bu çiçekler sana. Yani ben biliyorsun böyle çiçek, böcek işlerinden pek anlamam. Yani daha önce ne sana ne de kimseye çiçek almadım. Yani bunun böyle kırmızı gülleri falan olanları da vardı ama bunlar sana daha çok yakışır diye düşündüm ben.
Yani tabii sen şimdi bunları benim kafama atarsın ya da bağırıp çağıracaksın. Bir demet çiçekle mi açtığın yaraları kapatacaksın diyeceksin bana ama. Yani haklısın da tabii. Yani bir çiçekle bunu yapamayacağımı bilecek kadar yüzsüz değilim. Yani benim sadece içimden geldi Nur. Yani belki ne bileyim, sinirden de olsa belki seni gülümsetebilirim diye düşündüm. Hı. Yani ben böyle elimde çiçeklerle geldim ama sen dışarı çıkıyorsun galiba.
Evet. Aynen öyle. Çiçeklerin güzelmiş ama istemem. Bu evde sana ait hiçbir şey istemem.
Bana ait bir şey istemiyorsun elinde ama sen bana aitsin. O ne olacak?
Boş konuşma Yiğit. Acelem var.
Bu kıyafet, <laughs> bu makyaj falan. İş yemeği için fazla değil mi?
İş yemeği dememiştim.
<laughs> Nasıl ya? Ne demek iş yemeği falan demedim? Ya bak, <laughs> ben seni belki sinirden güldürürüm diye çiçekler almıştım ama sen beni sinirden güldürüyorsun. Ya Allah'ın işine bak.
O zaman sen gülmeye devam et. Çünkü benim çıkmam gerekiyor.
İş yemeğine gidiyorsun Nur.
Sadece yemek.
Sadece yemek? Ne demek sadece yemek?
Sana açıklama yapmak zorunda değilim. Yemek dedim, bitti.
Sakin ol Yiğit, sakin ol, bırak gitsinler.
Müzik dinlemek ister misin? Yüzündeki ifade hiç de yeni bir aşka yelken açmış bir aşığın yüz ifadesi değil. Eğer bizi bu suratla yakalarlarsa daha ilk günden aramızda bir sorun olduğunu yazarlar. Bu istediğimiz şey değil, değil mi?
Özür dilerim. Bana ne oluyor böyle bilmiyorum.
O adamı görmek sana iyi gelmiyor. Özellikle de elinde çiçeklerle. Bir buket çiçekle kapına dayanması seni bu kadar alt üst ediyorsa oynayacağımız oyunda daha baştan çuvalladık demektir.
Haklısınız. Kendimi toparlamak zorundayım. Ve bunu yapacağım.
Yine sisli beslisin.
Haklısın.
Sen böyle düşük ruh hali içerisindeyken ben kendimi gerçekten çok, çok kötü hissediyorum. Sanki bütün bunları ben sana zorla yaptırıyormuşum gibi geliyor bana.
Özür dilerim. Sana böyle hissettirmek istemedim. Ne yapmak istediğimi biliyorum. Ve yapacağım. Bak. Tamamım ben. Tamamım. Sadece yemek. Sana açıklama yapmak zorunda değilim. Yemek dedim, bitti.
Düşünme. Düşünme Allah'ın belası. Düşünme, yemeği düşünme. Oğluna gidiyorsun. Oğlunu düşün.
Bekleyiş bakmak gibi, bakıp da görmemek gibi. Bekleyiş bakmak gibi, bakıp da görmemek.
İyi akşamlar.